Bugün MİNECRAFT'ta devasa tek blok oynuyoruz. Eee bu da devasa ama bu değil. İşte bizim tek blok bu. Devasa Minecraft dünyasında hayatta kalabilecek miyiz bakalım. Bu arada videoyu beğenirseniz ufak bir seri yapabilirim. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Videodayız. Zing. Evet Eamr. Devasa.
Yes.
Tek bloğumuz burası. Görmüş olduğun gibi devasa.
Evet. Müthiş.
Şimdi kaşarlı tostum benim. Ucuna başlayalım.
Evet.
Eamr buraları hep fethedeceğiz. Buralar bizim mekanımız olacak.
Mekanın sahibi geri geldi.
Şimdi ne yapıyoruz gruba?
Eamr'cığım kanka bak şimdi ne yapayım? İki tane hınzır. Bir dakika hınzır diyeyim ya. İnek olması lazım burada bir yerde. Bir tane daha alması lazım.
Aşağıda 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 ben gördüm.
Eamr.
Biri de burada.
Oğlum aşağıda bir şeyler var. Eamr gel gel.
Ne var lan?
Fidanlar fidanlar var oğlum aşağıda.
Geliyorum. Dur geliyorum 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 geliyorum. Hepsini aldın mı lan?
Hop. Tampona bir şamar. Kanka hepsini aldım.
İnsan azıcık da bana bırakır.
Al al. Oğlum bunlar vardı, başka bir şey yok. Al bak.
He tamam, fidan mı var?
Kanka bunları kıralım. Eamr şimdi direkt karşıya gidelim. Burada bir yerde hatta bloğ var mı? Eamr şuraya mı gidelim öteki tarafa mı?
Yanda, yanda vardı hatta Blue. Devasa.
Şuraya mı?
Aynen.
Devasa Eamr. <laughs> Yap.
Tahtaya gideceğiz. Devasa. Ben birazcık yol yapayım, gelirsin arkamdan.
Kanka yap yap, ben de geliyorum.
Aa! Bu kummuş lan.
Yeşil beton tozu oğlum bu. <laughs>
Çok az kaldı. Getir harç, getir harç.
Geldim geldim geldim. Eamr dur lan, aşağı ineriz, dur dur.
Ah indim indim.
İndir, nereden indin oğlum?
İndim, bir şey oluyor. Biri ok atıyor bana. Lan ne oluyor?
Eamr dur. Dur dur dur.
Kanka.
Eamr burada. Eamr, Eamr vur.
Ha buradaymış buradaymış. Vur vur kafasına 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 kafasına.
Eamr ne olur.
Al lan. Sen kurbağayı nasıl vurursun ha?
Eamr oraya al.
Kurbağayı vuramazsın kardeş.
Eamr hala bana vuruyor.
Buraya gel. Buraya gel buraya gel buraya gel.
Eamr indir onu. Eamr indir. Eamr.
Dur ben hallediyorum hallediyorum. Tamam hallettim tamam.
Oh. Bir buçuk kalp tamam.
Sıkıntı yok Johnny.
Sıkıntı yok canım. Devam ki.
Sıkıntı yok.
Eamr bu arada. Uy, koyunlar var. Koyun yumurtaları var. Bunlardan bak iki tane attım, ikisi de bende.
Oo bakayım. Oo çok iyi.
Eamr bunlardan çiftlik kuracak. Tamam mı?
Çiftlik mi? Ben çobanım.
Sen şu an sen köylüsün.
Saman alayım dur. Yemek ihtiyacımız var. Sensin köylü.
Kanka şey yaptım bu arada. Hemen tahta kazma yaptım.
Heh.
Hızlısından.
Tamam.
Bir de kürek yapacağım. Zenk küreği de yaptım.
Yap. Yapacağım.
Ondan <laughs> sonra yapacağım.
Evet.
Sonra bir tane de evet daha yapamayayım çünkü şey yok.
Yapacağım.
Oğlum zopa bir dakika, zopa bitti. Eamr şuradan şunları da al. Eamr sen yukarı fidanları diktin değil mi?
Dur dur bir tane. Diktim diktim. Aa, şeyde var bir sürü. Onlar büyüyene kadar ama bayağı olur. Bayağı geçer.
Tamam olsun, sıkıntı yok. Şey diyelim arkadaşlar burada. Eamr bu videoya kaç like gelirse bunu ufak çaplı bir seriye dönüştürebiliriz. Çok deme, az da deme.
Bu video tam ha, beş bin like gelirse yeni seri.
<laughs> Ortala. Oy!
Evet.
Bayağıdır çırmayayım lan.
Tost yağmurla.
Beş ben! Ben böyle mi bağırıyordum?
<laughs> Yaşlanmışsın yok.
Nasıl bağırıyordum? Yaşamıyorum.
Değişmiş değişmiş.
Şimdi Eamr sana bir görev vereceğim. Git bu odunları göre Eamr.
Hepsini mi?
Şuradaki odunları kırabildiğin kadar kır işte. Oy!
Tamam kırıyorum.
Elmaslar var Eamr ama ondan önce farklı bir yere gitmemiz lazım. Mesela bir... Aa, arkadaşlar bu videoya beş bin like gelirse tost bloğu getireceğim. <laughs> Yemin edeyim getireceğim. Bu kadar büyük konuşayım. Tamam ben gideyim.
Tamam git sen.
Oy tiplere bak, yerim size. Birazdan buraya çiftlik yapacağız, tamam mı? Ama bekle. Şimdi bizim acilen demire gitmemiz. Aa şurası taş mı? Orası taş. Eamr bizim taşa gitmemiz <laughs> lazım. Sağ tarafta.
Allah burayı bu merdiven peki değil ya. Sen yapamamışsın merdiven.
Eamr orada ufak çaplı evet bir hata. Ufak çaplı hata yaşanmış olabilir.
Evet.
Kanka şu tarafa gideyim, gel Eamr.
Geliyorum geliyorum. Allah düştüm ya. <laughs>
Eamr'ın <laughs> gidişe bak. Oo pillager'lar var Eamr, şuraya bak. Adeta.
Hani hani?
Savaşçı arka tarafta. Gördün mü?
Oo gördüm gördüm gördüm.
Eamr pillager'lara bak.
Ama burada bir sürü şey var. Bu videonun içinde gidebileceğiz mi bu kadarıyla?
Evet Eamr. Hepsine gitme imkanımız yok. Dediğim gibi beğenirseniz gidecek işte. Gidebildiğimiz yere gel. Eamr dikkat.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Eamr ilk cadıyı. Eamr ilk cadı. Hayır! Hayır!
Buradaki gözler kırılmış. Gerçi gerek yok.
Bir şey olmaz, o kadar önemli değil.
Aynen.
E, Enderman de var şu an, zaten gitmeyi de düşünmeyeyim arkadaşlar. Açıkçası kesime gerek yok.
Aynen.
Şimdi şunlarla Eamr Green Man taşları kırmaya başladım. Bu arada elmaslar var.
Kırma. Tam taşlardan hemen ben bir crafting table yapayım sana.
Seri yap, seri seri hızlandır.
Sen bir tane buraya şey yap. Taş kazma, şey elmas kazma.
Tamam, taş sete geçelim. Buradan da demire gittik mi mission complete Eamr. Buradan da demire gidelim. Demir nerede bir çık bak bakayım.
Tamam.
Gözcülük yap.
Tamam hemen gidiyorum kaptan. Kanka demiri arıyorum ama yok herhangi bir yerde. Dur bekle. Biraz daha yukarı çıkmam lazım. Göremiyorum tam. Bekle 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 bekle.
Ben de o sırada taşları kırmaya devam edeyim.
Kır kır. Zümrüt var, kömür var, altın var. Niye demir yok? Elmas var şurada. Allah Allah. Demir yok kanka, elmasa gidelim.
Demir yok mu? Tamam, elmasa gideriz.
Demir yok.
Elmasta zaten şey olabilir. Muhtemelen demir vardır.
Ben elmasa doğru yol çekiyorum kanka.
Tamam tamam Yağmurcuğum. Bu arada tahta kazmayla şeyi alabilir mi?
Yettir bana.
Başladın mı?
Başladım, gidiyorum ben.
Tamam git git git. Git yetişir. Kaç tane var? Kaç tane var?
Allah on üç, on iki, on bir. Yeter mi?
Bakayım.
Arkama bakmıyorum.
Yetti yetti yetti.
Yetti yetti yetti.
Yağmur ama bu yaşlarda arkana bakmazsan arkandan gelen bir şamarla hayattan kopabilir.
Gördüm. Heh. Allah oğlum şamar dur, kürekle vurdu adam.
<laughs> Şimdi ilk önce bunları kırmamız lazım.
Dur.
Demir var mı? Demire bak.
Demir yok ortalıkta hiç ya. Nasıl yapacağız?
Hayır! Yağmur kanka biz bunu görmedik mi?
He? Ne o?
Ben yanda şu an ne olduğunu göreyim değil mi? Yoksa bağ mı öyle?
Aa elmas blok. Elmas blok varmış.
Biz onu nasıl görmedik lan?
Aa harbiden hiçbir fikrim yok bu arada.
Neyse sıkıntı yok. Taş devreye geçtik gene. İyi yönden düşünmek lazım Yağmur.
Evet.
Yağmur bana tahta at.
Tahta mı?
Tahta.
Al, tam üç tane var. Attım. Merhaba koyun. Nereye gidiyorsun? Nerenin yolcususun sen?
Koyna.
Koyun.
Yağmur gel. Zınk zınk ve zınk mission complete man.
Geldim. Oo. Nereye gidiyoruz?
Şimdi Yağmur buradan altın var, altın. Bekle, altına doğru gümbür gümbür gidecek de.
O altına çok uzun yol var. Şöyle bir şeye çıkalım. İlk geldiğimiz yere.
Yukarıdan. Yağmur ben başlayayım yolu yapmaya.
Yap yap yap.
Yolu yaptık ama ne yollar yaptık.
Ne yollar yaptın kardeş?
Saçları sucuk gibi. Niye öyle? Yani böyle aklıma sucuk getiriyor saçına baktığım zaman. Gerçi saçın da tam yok ama <laughs> hiçbir fikrim de yok. Yağmur gel. Devam ettir.
Tamam devamını ben inşa edeyim buranın. İnşaatçı Yağmur.
Sen de Yağmur. İnşaat Yağmur.
Yes man. Zınk.
Yağmur.
Geldik.
Kanka bekle.
Evet.
Şurada demir olabilir mi diye bir bakayım. Aa bir şey buldum lan. Yağmur.
Heh.
Bir dakika lan, mağara mı burası? Kanka buldum.
Burası neymiş ki ben de anlamıyorum.
Yemin edeyim buldum Yağmur. Yerde ararken gökte buldum.
Dur geliyorum.
Ya da o öyle miydi? Ben yanlış kurup. Yağmur Allah belanı verme.
Allah. Kır burayı, saldıralım.
Zınk! Yağmur elmas da var.
Sen kurbağaya mı vurdun?
Tamam. Demirleri aldık. Demirleri aldık Yağmur.
Tam her şey var burada. Güzel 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 güzel.
Yağmur al, burası mağaraymış. Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar amacımız bir tane çiftlik miflik yapmak. Tamam bunu bulduğumuza göre Yağmur hemen bekle, şunları al. Demirleri al Yağmur. Demirleri al, ben de şeyleri alayım.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
Odunlara. Bir tane çiftlik yapalım ve demir şeye geçelim. Mission complete olsun.
Yes. Kanka ben bize demir kazma falan yapacağım. Fırın yapayım önce bir dur ya.
Yap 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 Yağmur yap. Yap fırın da yap.
Hemen yapıyorum.
Yap hemen bekle, demirleri de alayım.
Ya al al al.
Bizim işimiz bitti gibi bir şey şu an arkadaşlar. Bir çiftlik yapmamız kaldı. Sıkıntı yok.
Evet.
One hour later.
Daha fazla demir var mı? Yok herhalde. Adam olan çok bile Yağmur.
Ha, tabii.
Tabii efendim.
Tamam değil mi?
Şimdi Yağmur durum nedir?
Evet durum demirlerimizin hepsi olmuş neredeyse, evet. Bir tane kalmış sadece.
Yağmur yap, aletleri yapmaya başla. Yağmur hızlı hızlı hızlı.
Tamam yapıyorum. Hemen bize çat bir kılıç, bir gazma, bir kürek.
Hayır kılıç yapma. Kılıç ne olur? Ne olur.
Yok yapmadım. Gazma yaptım.
Kazma yap, balta yap, kürek yapma. Yağmur bitti mi lan?
Evet.
Bitti. Kanka bunu da alayım.
Dur sağ gaz şey balta yapmayı unutmuşum bir dakika.
Bir tane de balta yaparsan.
Biraz ke- kendime yapmışım.
Alıştık be. Adam paso kendini düşün.
Tamam Johnny. Al.
At bakayım.
Eamr gidelim haydi. Şunu da alalım.
Haydi.
Her gittiğimiz yere bir crafting yapayım. Allah'ım çıldıracağım.
Yes man. Ben niye böyle diyorum ya?
Vallahi çıldıracağım.
Yes man, yes man deyip duruyorum.
Yes ben. <laughs> Gel gel Yağmur.
Geliyorum, geliyorum. Yol yap.
Gidelim. Şimdi o çimen yerine arkadaşlar hedefimiz bir tane çiftlik kurmak. Çiftliği yaptığımız zaman bu iş biter.
Evet.
Yağmur şimdi.
Şimdi çiftliğimizi yapmaya başladı. Bir ağacımız büyümüş. Güzel, güzel, güzel.
Ta, evet bir tanesi büyümüş bu arada.
Şimdi bu ağacı kesmenin <laughs> zamanı geldi.
Evet bu ağaç fazla durdu. Fazla durdu. Devam et kanka.
Çünkü bize odun lazım.
Evet evet doğru değil.
Evet, tamamdır.
Şimdi Yağmur ortaları bak şimdi alttan toprak alıp yukarı getireceğim.
Ben buraya şimdi ne yapayım? Çit falan mı yapayım?
Yağmur evet çit yap.
Bir crafting koymamış mıyız buraya ya?
Bekle crafting koyayım dur. Yapma Allah rızası için. <laughs> Çok yaptık.
Tamam, tamam yapmıyorum. Tamam, yeter artık.
Lütfen yapma. Şimdi bu alt taraf bize lazım olmayacağı için üst tarafı şöyle kapatacak. Hızlı bir şekilde. Ama tabii ki daha çok toprak lazım.
Tamam, otuz tane çit yaptım yanlışlıkla, olsun. Yeterli.
Olsun. Tamam geniş yap ya, geniş büyük yapacak bir şey olmaz.
Hallediyorum hemen. Gurbamen.
Yapıştır Yağmur.
One hour later.
Kanka bunları da koydum. Şu an şurayı da kapatacağım. Yağmur okey tamam.
Tamam, güzel.
Zık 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 zık.
Güzel, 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 güzel.
Bitti. Yağmur koy çitlere.
Çitleri koyayım ya. İyi kapatmışım buraları.
Bayağı fullledim ya. Tamam bundan sonrası bitti.
İşimi kolaylaştırdım canım.
Şu kalsın. Tamam. Şunu içeriden alalım. Daha yapacak bir şey yok bu.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Çite ihtiyacımız var. Şu ağacı da alıyorum hemen.
Al Yağmur. Al bunu da attım. Yana odun da attım.
Uy.
Tamam buraları da doldurayım da kanka boşa gitmesin daha. Çam fidanı. Tamam. Çam yapacak bir şey yok. Ne bulursak. Bir de koyu meşe. Al onu da şuraya koyalım. Tamam mission complete Yağmur.
Uy meşe man.
Bak Enderman var Yağmur. Bunlardan göz çıkarız. Nether'da var. Nether devasa bloğunda.
Kanka ben odaklandım şu an çitlere. Çitler çok önemli şu an.
Bir kapı yaptın mı? Bir tane kapı yapsaydın. Allah.
Yaptım.
Harbi mi lan?
Evet, tam bir tane.
Helal lan Yağmur.
Zınk.
Harbi helal olsun lan. Gel. Kanka bunları koy şimdi içeri. Sende de var. Olmaz lazım.
Aha.
İki tane. Ne olur.
Bir tane, bir tane var sadece. İki, bir tanesini ben yanlışlıkla düşürdüm.
Hayır! Yağmur! Yağmur! <laughs>
Dur dur, halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Saman, saman yok, ekmek var. Hazır yapılmışı var, yer misiniz?
Girin beyler. Oğlum bunlar. Yağmur bir terslik var.
Dur dur dur, ben hallediyorum, bekle.
Yağmur yardım et.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Allah, samanlar neredeydi?
Hiçbir fikrim yok bileyim mi?
Buradaydı ve ben hepsini büyük ihtimalle cebime attım.
Oradaydı. Yağmur. Tamam ya çiftliği yaptı sayabiliriz. Yaptı sayabiliriz. Tamam yapacak bir şey yok.
Evet evet evet. Samanların hepsini ben yemişim o yüzden.
Sıkıntı yok. <laughs> Allah tostu. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir. Böyle ufak çaplı bir seri gibi komik trolling bir şeyler yapalım dedi. Oğlum burada saksı var. Neyse. Beğendiyseniz like'larınızı yorumlarınızı bekledik. Ee, beğenirseniz zaten devamını çektik söylediğimiz gibi.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın bay bay. Allah'a emanet. Tostun kanalına da açıklamadan gidebilirsiniz.
Allah'a emanet.
Bu da tost işte.
Evet.